İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedahların olacaktır.
Baştan sona her gün bir sayfa nutuk okuyorum 45. gün. Bununla beraber ben bu söylediklerimi geçmiş günlere ait bazı anılar ve belgelerle bir kez daha belirtmeyi gelecek kuşakların toplumsal ve siyasal ahlak eğitimi bakımından bir görev sayarım. Bu dakikaya kadar olduğu gibi bundan sonra da değineceğim olaylar nedeniyle bu konu kendiliğinden aydınlanacaktır. Efendiler, Erzurum Kongresi'nin bitiminde Ferit Paşa'dan sonra Savunma Bakanlığı'na yeni geldiği anlaşılan Nazım Paşa imzasıyla 15. Kolordu Komutanlığı 30 Temmuz 1919 tarihli şöyle bir emir geldi. Mustafa Kemal Paşa ile Refet Bey'in hükümetin kararlarına aykırı eylem ve hareketlerinden dolayı hemen yakalanarak İstanbul'a gönderilmeleri Bab-ı Alice uygun görülerek o bölgedeki memurlara gerekli emirler verildiğinden Kolorduca ciddi bir yardımda bulunulması ve sonucundan bilgi verilmesi rica olunur. Bu emre Kolordu Komutanlığı tarafından gerektiği şekilde yanıt verildi ve bu yanıtı diğer komutanlara da aynen verdirerek dikkatlerini çektirdim. Kongre bildirisi ülke içinde her tarafa ve yabancı devlet temsilcilerine çeşitli yollarla bildirildi. Tüzükte komutanlara ve diğer güvenilir olan makamlara kısım kısım şifreyle verilerek bölgelerince basılması, çoğaltılması ve yayımlanmasının sağlanmasına çalışıldı. Bu durum doğal olarak günlerce devam etti. Bu bakımdan Sivas'ta 3. Kolordu Komutanı Selahattin Bey'den 22 Ağustos 1919 tarihli aldığım bir telgrafta tüzüğün 2. ve 4. maddelerinin yayımlanması sakıncalı bulunduğu bir kere daha incelenmesi gereği bildiriliyordu. İkinci madde topyekün savunma ve direniş ilkesinin kabul edildiğine, dördüncü madde geçici yönetim oluşturulabileceğine dair olan maddelerdir. Karakol Cemiyeti. Bir Erzurum'da kongre kararlarının her tarafta anlaşılmasına ve topyekün uygulanmasına sağlayıcı önlemleri almaya çalışırken, Karakol Cemiyeti'nin Teşkilat-ı Umumiye Nizamnamesi, Karakol Cemiyeti'nin Genel Kuruluş Tüzüğü ve Karakol Cemiyeti Vezaifi Umumiyet Talimatnamesi, Karakol Cemiyeti Genel Görevler Yönetmeliği diye basılı bir takım belgelerin bütün orduya, komutan, subay herkese dağıtıldığından haberdar edildik. Bu yönetmeliği okuyan bana en yakın komutanlar bile bu girişimi bana ait sanarak birçok kuşku ve kararsızlıklar yaşamışlardır. Benim bir taraftan kongrelerle açık ve ortaklaşa ulusal çalışmada bulunurken bir taraftan da esrarengiz ve korkunç bir komite kurmaya çalıştığım kuruntusuna kapılmışlar. Gerçi bu örgütün ve girişimlerin elebaşları İstanbul'da bulunuyorlarmış. Fakat girişimlerin benim adıma ve hesabıma yapmaktaymışlar. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.